Ben fakültedeyken bize şunu öğrettiler. Kadınlara erkeklerin farkı 1'e 10'dur. Her 10 erkeğe karşı bir kadının kalp krizi riski vardır derlerdi. Şimdi durum ne?
Şu sırada menopoz öncesi kadınları hesap edersek koroner kalp hastalığı açısından aşağı yukarı 1'e 3 durumda. Menopoz sonrasında da 60 yaşına kadar giderek artıp 60 yaşında erkekleri yakalıyorlar.
Bak bize ne yaptıysanız beyler olarak kalp krizi riskimizi arttırmışsınız.
Allah özel olarak biz bir şey yapmadık.
Kadınlar kendi kendine mi yapıyor? Peki bu risk niye arttı?
Bu risk niye arttı? Birincisi kadın artık daha çok sigara içiyor.
Ya
İkincisi kadın artık eskisi gibi tarlada çapa yapmıyor ya da ev işleri sırasında kadının genellikle sadece düğmeye basmak için parmağı yoruluyor. Başka pek fazla bir şey yapmıyor. Aktif olarak evin içinde uğraşmıyor. Buna karşılık kadın aktif iş hayatının içine girdi ve dünyanın çilesini benzer şekilde aktif hayat, iş hayatının içinde çekmeye başladı. Yani eskiden işte 25-30 yaşlarında bir genç kız ay göğsüm sıkışıyor falan dediği zaman anası şu kızın hayırlı bir kısmeti çıksa da versek derdi. Şimdi o kadar basit değil.
ne yazık ki.
Biraz daha olaylar ne yazık ki karıştı.
Peki bir şey soracağım. Anlattıklarınızdan yola çıkarak erkeklerde genellikle bir uyuşma, sol kola devam eden bir ağrıdan bahsedilirdi. Kadınlarda pek çok şey karmaşıktır. Ama kalp krizi ihtimali de karmaşık mı belirtileri?
Fazlasıyla karmaşık. Kadınlarda kalp krizinden ya da bir şekilde koroner ağrısından bahsediyorsanız belirtiler son derece atipik.
Yani
Kadında nadiren tipik göğüs ağrısı olur. Böyle göğsün arkasında sıkıştırır tarzda, hani değilse insanın nefes almasını engelleyen o dehşetengiz koroner ağrısını kadınlarda çok görmezsiniz. Bunu sırt ağrısı şeklinde, omuz ağrısı şeklinde, boyna vuran ağrı şeklinde, bazen mide ağrısı, safra kesesi ağrısını taklit eder şekilde görebilirsiniz. Ya da ağrı olmaz, anlamsız bir huzursuzluk olur. Anlamsız bir tıbbi karşılığı olmayan çarpıntı hissi olur. Veya nefes darlığı şeklinde hisseder kadın. Ya da boğazıma bir şey takılıyormuş gibi der.
bu çarpıntı hissi kendiliğinden gelen ama ölçüldüğünde bir şey ifade etmeyen, rakama dökülemeyen, tansiyonu yok ama çarpıntı hissediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, yani nabzı hızlanmamış ya da kalbi teklemiyor ama çarpıntı hissediyor. Burada önemli bir nokta şu. Bunlar herhalde bu durumdaki hanımların aşağı yukarı yarısının ayda bir iki defa hissettiği hisler. Çok anormal şeyler değil. Kalple ilgili belirtinin özelliği şu. Bu belirtileri hissettiğiniz zaman Bir şekilde yaptığınız işe devam edemezsiniz. O sizi durdurur.
Güçten, takatten keser yani.
Evet, eliniz ayağınız kesilir, bir şey yapamazsınız. Oturma ihtiyacını mutlaka hissedersiniz.
Yani evde iş yapıyorsunuz, devam ederken bir anda
Evet, o pil biter, durmak zorunda kalırsınız. Ha, devam edeyim derseniz çok ciddi gayret gerekir. O gayreti de her zaman gösteremeyebilirsiniz. Mesela ben çok hastamdan duydum. Sonradan epeyce bir kısmı koroner kalp hastası çıktı. Ya marketten çıktım, elimde iki tane poşet var. Ben rahat o merdivenleri çıkardım ama işte birinci katın ortasına geldiğim zaman durmak zorunda kaldım. Gidemedim, oracığa çöktüm der. Ne oldu? Gidemedim. Çok belli bir şey.
nefes nefese mi kaldı o sırada? Bir yorgunluk, bir ağrı var mı?
Nefes nefese kalmadı. Nefesin mi daraldı?
Yok
Hayır. Göğsün mü ağrıdı? Hayır. Ne oldu? Kollarım falan uyuştu. Fena oldum, gidemedim.
Ne kadar kaldı orada?
Birkaç dakika durdu. Ondan sonra toparladı. Ondan sonra devam etti. Ama genellikle bu koroner ağrısı sizi bir noktada orada durdurur.
Yani bu yokuştaki arabaya benziyor. Hani böyle gelip de bir takılır, bir çıkamaz, sonra bir toparlar çıkar gider.
Aynen öyle. Evet.
Onun gibi yokuştaki bir arabaya benziyor.
Biraz dinlendikten sonra bir miktar daha gitmiştir ama mesela 3 kat çıkacaksa ikinci katın ortasında yine tıkanmıştır o.
Peki bu bir kere oldu. Tamam, olabilir, yoruldum herhalde bugün dedik, geçti. Sonra bir daha tekrarlarsa?
Şimdi bu düzenli olarak tekrarlıyorsa burada hakikaten bir koroner arter darlığı olduğuna dair elimizde bir belirti var demektir. Yani kalbin beslenemediğine dair elimizde bir belirti var demektir. Bu son derece kıymetli bir belirti.
Neden erkeklerden bu kadar farklıyız? Yani sizde neden kola vuruyor, direkt buradan belli olacak tipik bir ağrı. Bizde ise söylediğiniz şeyler çok karıştırılabilecek şeyler.
Ya zaten erkeğin fizyolojisiyle kadının fizyolojisi birbirinden son derece farklıdır. Yapı olarak da birbirinden son derece farklı.
Erkekler basit yaratıklar, kadınlar karışık yaratıklar. Onlara
Aynen öyle.